Şimdi burası Sekasur Dede mezramızdır. Esas bizim cedlerimizin, dedelerimizin yaşadığı bir yerdir. Jön Türk döneminden, yani bin dokuz yüz altı ya bin dokuz yüz sekizde bizim dedelerimiz katledilmiştir. Öldürülmüştür. Bir ara sonra bizim babalarımız tekrar burayı inşa etmiş. bin dokuz yüz otuz sekizde bizim köylüleri yirmi dört kişiyi getirerek bizim bu Sekasur Dede evlerde evlerle beraber onları koymuşlar, yakmışlar. Yani bizim köylülere yirmi dört kişiyi diri diri bizim evlere koyarak yakmışlar. Buna rağmen bizim yine babalarımız, dedelerimiz tekrar burayı inşa etmiş. Yani bizim kutsal yerimizdir. Bizim dedelerimizin, babalarımızın yaptığı bir yer, bölgedir burası. Burası bir tar- zirai bir tarım, hem tarım bakımından hem de hayvancılıkla bu bölge hayvancılıkla yaşayan bir bölgedir burası. Buradakiler tamamen herkes hayvancılıkla, tarımcılıkla yaşayan bir insan insanlardır. E şimdi bu burada bu katliam yapılırsa bizim suylarımız, yer kaynaklarımız tamamen hepsi bu bölgeden geliyor, buraya aktarılıyor bize. Eğer böyle bir katliam yapılırsa bu bölgede ne su kalır, ne hayvancılık kalır, ne tarım kalır. E bu insanlar peki nasıl yaşasın? Bunlar ner, neyle yaşayabilsin? Biz burada hayvancılıkla yaşıyoruz. Biz bu bölgede yani bizim ebu ecdatlarımızın bölgesidir. Ağuyuçan'ın temel kurduğu bir bölgedir burası. Ağuyuçan'ın Anadolu'ya gelişi İran Necef'ten Moğol istilahı döneminde geldiler. Burada yerleştiler. Burada mekan kurdular. Bu toplum burada yaşamını sürdürüyor şimdiye kadar. Eğer bu katliam olursa bunların kalacağı bir yer olmaz. Yani bunlar yok olur anlamındadır bu insanlar.